Babam rahmetlik bir gün bana dedi ki, ben bunlardan tabii sık sık bahsediyorum. Oğlum dedi, babayın on bir tane çocuğu var. Biz on bir kardeşiz. İkisi önce öldü. Dokuzu kaldı. Biri de sonra vefat etti.
Elhamdülillah hocam.
Sekiz tane şu anda, dört erkek, dört kız şu anda yaşıyoruz. Bunların hepsi konuşuyorlar. Bunların en izzetli ve şereflileri Fehime Hanım şu anda Konya'da. Bütün hanımlara, profesör hanımlara ders veriyor. İslam'ı anlatıyor. Babam yaşıyor, anam yaşıyor. Babam böyle söyledi zaten vaaz ederken.
Elhamdülillah.
Kardeşlerim, işte bana dedi ki sen dedi utanmıyor musun üç tane çocukla beklemeye? Benim üç oğlum var, kızım yok Mustafa'cığım, tamam mı? Sen onları biliyor.
Maşallah hocam.
Baba dedim vallahi benim hiç suçum yok, hanımın varsa ben bilemiyorum dedim yani. Ben yani ama bizim İsmail ne yaptı biliyor musun? Senin o bildiğin İsmail bizim iki numaralı oğlumuz.
Evet hocam.
Evlenirken hanımıyla bir anlaşma yapıyor. Diyor ki Allah'ın verdiği çocuğa mani olmak yok. Bu şartla evlenirim seninle. Onun şimdi beş tane var. Belki de daha çok olacak yani. Yani <laughs> diyeceğim Allah'tan korkanlar için problem yok.
İnşallah hocam.
Allah demiyor mu? Sizin rızkınızı da onlarınkini de ben veriyorum. Siz kim oluyorsunuz ki? Siz kimsiniz ki? Ya inanacağız, Allah korusun. Öbürünü söylemek istemiyorum, Allah muhafaza eylesin.